Bunu da yaparsın ya. Fit bir kurabiye. Yalancı kurabiye değil bak. Fit bir kurabiye. Yani kalorisi düşük kurabiye yapıyoruz diye asla yalancı bir kurabiye olmuyor. Hiçbir yemek yalancı değildir. Neyse. Malum haftalardır kır pidesi, Ramazan pidesi, yok hamburger. O kadar hamur işi yaptık ki yani bıktım daha. Burada yaptıklarımızı ben de yiyorum haliyle.
İçinde bulunduğumuz durumdan da ben de pek memnun değilim yani.
Daha gözlerinden karbonhidrat akacak yani. O kadar hamur yemekten bıktım. Ya dedim biraz daha böyle fonksiyonel beslenelim. Daha böyle işe yarar şeyler ya da daha az zararı olan şeyler tüketelim. Mesela rafine şekerden uzaklaşalım gibi şeyler düşündüm. Bir süre fit tatlı yapacağız. Ya da fit başka bir şey, ne bileyim. Şu an en çok fit tatlı var ya, ondan fit tatlı, fit tatlı. O yüzden bugün bir kurabiye yapacağız. İçerisinde pekmez, tahin, kakao, yumurta, kabartma tozu, şekerli vanilin var. Bu arada fit bir şey yapmak istiyorsanız evinizde yulaf, muz, hurma, chia tohumu o da olabilir. Ne var lan başka? İşte pekmez. Bunlar bak garanti olacak. Zaten var ya, yulaf kesin olacak. Çünkü hangi tarife bakarsanız bakın bunlar var. Zaten hiçbir şey yapamıyorsanız yulafı alın, bir muz ezin, az kakao koyun. Bak bu bile yeter. Bu bile topak yaparsın, yersin kahvenin yanına. Çok basit aslında. Ama işte işin içine böyle Hindistan cevizi yağı, keçi boynuzu unu falan girince hem maliyet artıyor hem kafa karışıyor. Diyorsun ki ulan ben bunu nereden bulacağım? O kadar garip garip şeyler var ki ben almıyorum zaten. Pahalı. Çok çok kısa süren bir tarif bu arada. O yüzden uzatmadan hemen başlıyorum. Hatta o kadar kısa sürüyor ki fırını 170 dereceye getirdim. O da anca ısınır yani. O ısınana kadar yetişiriz. Organik olduğu her halinden belli. Özellikle şurasından, özellikle bırakılmış bir parçasından belli bir yumurtamız var. Yumurtayı kırdık. Tahin. Bunu nasıl sıyıracağım şimdi ya? Pekmez. Burada da 2 yemek kaşığı kakao var. Kabartma tozu. Ben taraftar değilim ama biraz da böyle çatlak çatlak olsun diye atıveriyorum. Ne yapayım? Koca bir paketi dökmeyeceğim. Yarısını döktüm. Şimdi şuraya dikkat edin. Tariflerde, özellikle bu fit tariflerde görüyorum. Tat katsın diye şekerli vanilin diyorlar. Bakın bu şekerli vanilin. Şekerli bak. Şekerli yazıyor. Yani bu vanilya değil. Bunun içindeki şekeri göreceğiz beraber. Şöyle bir eledim eledim. Eliyorum. Ya bak. İşte elemeden kimler geçemedi? Kimler bu elemede kaldı? Bakın. İçindeki şekere bak. Şeker bu şeker. 3 bardak çay içerim ben bununla. Vermek istediğim bir bilgi daha var. Ay, o nasıl tuttu lan? Şöyle bir çırpalım beraber. Biraz kıvam alıyor tabii ama cıvık yani. Elimizde şekil vereceğimiz bir halde değil. Zaten yerleştirince de göreceksiniz. Homojen oldular. Böyle kalsın. Yağlı kağıdımızı açalım. Evet. Düşman gemileri şu an Güneydoğu cephesinde. Böyle bir kıvam var. Ya pek kıvamı şu an var ya, işte tam tahin pekmez karışımı gibi bir şey. Şundan kurtulalım. Böyle bir kaşık. Oğlum ne kadar büyük olacak onu da bilmiyorum da.
Ne kadar büyük bıraksam acaba ya? Okey. Şu şekilde kaşıkla döktüm. Şimdi fırına atıyorum hemen. Evet, yaklaşık 10 dakika kadar fırında kaldılar ve çıktılar. Evet, bir kabarıklık söz konusu ama daha böyle çatlak, rustik bir görüntü istiyorsanız o kabartma tozunun hepsini dökün. Bir paketi dökün. Bence ideal oldu ya böyle. Ama kıvamı tabii kıtır kıtır bir şey değil, öyle bir şey aramayın yani. Yumuşak, hatta bu kek yani bu. Kurabiye de değil, kek de denir buna. Kurabiye kek arası bir şey ama güzel. Yani canım tatlı çektiğinde bunu yapmam. Böyle şeyler yapmam yani. Canım tatlı çektiğinde şeker yiyorum. Giderim bir kurabiye yaparım tereyağlı şekerli. Yoksa yemem. Canım istiyorsa yerim. Beslenmeme dikkat ettiğim zaman yemiyorum. Umurumda değilse yiyorum.
Bu kadar basit.
Ama siz diyorsanız ki yine de onu yemektense bunu yemek iyi diyorsanız çok iyi bir tarif. Güzel. Damağıma yapıştı ya. Bu arada kabartma tozu ile ilgili söylemek istediğim bir şey var. Bu sıkça sorulan sorulardan biri ama asla bana sorulan sorulardan biri değil yani. Kim bana niye soru sorsun? İşte evimde kabartma tozu yok, karbonat kullansam olur mu? Olur. Ama şöyle, kabartma tozunun içerisinde zaten karbonat var. Bir de tartarik asit var. Tartarik asit de işte üzümden elde edilen toz, öyle diyeyim kabaca. Bir de azıcık nişasta var. Şimdi karbonatı aktive etmek için bir aside ihtiyacımız var. Mesela limon. Bu kabartma tozunun içerisinde bu asit zaten mevcut. Krem tartar, tartarik asit yani. O zaten onun içerisindeki asit karbonatı aktive ediyor. Nişasta ne işe yarıyor? O toz formu korusun, topaklanma olmasın diye de o pakette çok çok az nişasta var. Yani bu üçlü karışımın adı kabartma tozu. Sende kabartma tozu yoksa, sadece karbonat varsa biraz limonla açabilirsin onu, aktive etmek amaçlı. Ya da mesela portakallı bir kek yapıyorsan da direkt atabilirsin karbonatı. Portakal da orada aktivite örgütler karbonatı. Bu da belki işinize yarar bir bilgi olabilir. Bunu da yaparsın ya, fit bir tatlı. Ne kurabiye ne kek şimdi bu. Damağıma yapışıyor yani.